Herkese merhabalar. Bugün sizlerle TECNO ailesinin CAMON 19 akıllı cep telefon modelimizi yakından inceleyeceğiz. Hemen kutumuzu açalım, ardından detaylı incelememize geçelim. TECNO uygun fiyatıyla ve güzel özelliklere sahip telefonlarını kullanıcı adaylarına sunmaya devam ediyor. Tasarımsal olarak incelediğimizde ilk bakışta gerçekten şık görünüyor. Arka yüzeyindeki ışıkların yansımalarıyla hoş görüntüler veriyor. Sol alt kısmında yatay şeklinde TECNO CAMON logosu yer almış. O da gayet şık görünüyor. Üçlü kameranın yapısını görüyoruz. İkinci ve üçüncü kameranın tasarımı büyük yuvarlak bir bloğa yerleştirilmiş. İlk bakışta iki kameralı gibi görünse de ince detayı kaçırmamak lazım. Gerçekten hoş bir dizayn olmuş. TECNO CAMON 19'un 8.30 milimlik bir kalınlığı bulunurken 198 gramlık bir ağırlığa sahip. Kapak ve çerçeveleri plastik bir yapıyla gelmesine rağmen cam ve metal görünümü başarılı bir şekilde verilmiş. Kenar kısımları dik bir yapıyla geliyor. Sadece köşeleri ovallik verilmiş. Bu da telefonu gayet modern göstermiş. Sağ tarafında ses kontrol tuşları yer alıyor. Alt kısmında ise güç butonu yerleştirilmiş. Ayrıca parmak izi sensörü olarak da kullanım sağlıyor. Sol kenarında sim kart kızağı yer alıyor. Çift sim kart destekli olduğunu da belirtelim. Ayrıca microSD kart girişi de bu kızakta yer alıyor. Telefonun alt kısmında ise hoparlör, Type-C girişi, mikrofon ve 3.5 mm'lik jack girişi yer alıyor. Ekran özelliklerine geçelim. Telefonumuzun ekranına baktığımızda orta kısmına konumlandırılmış delik çentik ön kamerasını görebilmek mümkün. Bu ekranı 6.78 inç boyutunda 1080'e 2460 Full HD Plus ekran çözünürlüğü olan CAMON 19'un 395 ppi piksel yoğunluğu mevcut. Ekran gövde oranı ise %88.6 ve oldukça büyük bir ekrana sahip diyebiliriz. Donanım kısmında ise MediaTek Helio G85 işlemcisi var ve bu işlemcisi 8 çekirdekli bir yapıya sahip. Üretim teknolojisi de 12 nanometre.
RAM ve depolama olarak da 6 GB RAM ve 128 GB dahili depolama alanına sahip. Android 12 işletim sistemi ile gelen cihazımızın kullanıcı arayüzü ise HiOS. CAMON ailesi kamera özellikleri açısından kendisini oldukça geliştirmiş. Telefonun arka tarafında 64 megapiksel çözünürlüğe ve f1.7 diyafram açıklığına sahip bir ana kamerasını görüyoruz. Ve buna ek olarak 2 megapiksellik bir bokeh kamerası, yani bu kamerayla portre modunda fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Son olarak da AI Cam, yani yapay zekalı kamerası da telefonda yer alıyor. Ana kameranın fotoğraf kalitesine baktığımızda kendi segmentine göre oldukça iyi diyebilirim. AI kamerasına baktığımızda ise bu yapay zeka kamerası renk iyileştirmek için yerleştirilmiş. Fotoğraf çektiğiniz anda yapay zeka renkleri fotoğraftaki verilere göre işleyip fotoğrafın kalitesini artırıyor. Örneklere baktığımızda ise bunu gayet net bir şekilde görebiliyoruz. Video tarafına baktığımızda ise 1080 piksel 30 FPS'e kadar video çekme özelliği mevcut. Ayrıca telefonda portre video özelliği de bulunuyor. Ön kamerasına baktığımızda ise 16 megapiksellik f2.0 diyafram açıklığına sahip bir selfie kamerasını görüyoruz. Performansına baktığımızda ise ön kameranın kendi segmentine göre iyi iş çıkardığını görebiliriz. Bunda da tıpkı arka kamerada olduğu gibi 1080 piksel 30 FPS değerinde videolar çekebiliyorsunuz. Batarya kısmından bahsedecek olursak telefonumuzun tam 5000 mAh'lik bir bataryası var ve bu bataryası 18 Watt hızlı şarj gücüyle tamamlanmış. Ayrıca lityum polimer teknolojisine de sahip olduğunu belirtelim. Evet, incelememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Siz de CAMON 19'a sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız, farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.